Objektif yorumlar, usta yorumcular ve futbol sevdalısı taraftarlarla Trivela Spor başlıyor. Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda T F F ikinci Lig Kırmızı Grup'ta otuz birinci haftada oynanan maçların sonuçlarını değerlendireceğiz. Furkan merhaba.
Merhaba Metehan.
Maçlara başlamadan önce sonuçlarına sözü sana bırakıyorum. Ardından maçlara öyle geçiş yapacağız. Buyur.
Tamam. Öncelikle izleyen herkesten kanalımıza abonelik bekliyoruz. Ardından videomuza beğeni ve yorumlarınızı da rica ediyoruz. Maçla ilgili görüşlerinizi bekliyoruz. İkinci konumuzda sponsorumuz Vidi Sport'la beraber gerçekleştirmiş olduğumuz özelleştirilebilir taraftar video kartları projemiz şu anda T F F birinci Lig'den Adana Demirspor Kulübü ile satışlara başladık, devam ediyoruz. O yüzden tüm kırmızı gruptaki takımlardan geri dönüş bekliyoruz. Ya YouTube'daki mail adresimiz olur veya Instagram sayfamız olur.
Aynen.
Hiçbir şekilde yatırım maliyeti yok. Sıfır maliyette bu projeyi elde edebilirsiniz ve ciddi anlamda kulübe de gelirler kazandırabilirsiniz. O yüzden geri dönüş bekliyoruz sizlerden. Maç sonuçlara geçelim.
Tamamdır. Maçlara başlamadan önce genel bir bakış atalım. Dün oynanan maçlara.
Aynen.
Daha doğrusu şampiyonluk, playoff ve küme hattına.
Aynen öyle.
Eyüpspor zaten artık işi bitirdi. Haftaya kazanırsa şampiyon oluyor.
Eyüpspor şu anda şampiyon.
Şampi değil bence.
Şamp Yo, şampiyon oldu.
Şampiyon. O'yu uzatalım. Sonuna bir N gelecek diğer hafta.
Aynen.
Playoff hattının dün en karlı takımı açık ara Kırşehir Belediyespor oldu. Van berabere kaldı. Sakarya berabere kaldı.
Kırklareli berabere kaldı.
Aynen, Etimesgut yenildi.
Etimesgut Bodrum yenildi.
Bodrum yenildi. Turgutlu'ya playoff şansı vermiyoruz ama Turgutlu da yenildi.
Aynen.
Küme düşme hattında da Bayburt önemli bir bir puan aldı deplasmandan. Konya çok önemli bir üç puan aldı.
Elazığ'da son kurşununda galibiyet aldı.
Elazığ kritik bir galibiyet aldı uzatmalarda. Kastamonu da kendi evinde berabere kaldı. Zaten Karabük'le Mamak'ın durumları belli. Bu iki takım yüzde yüz gitti.
Hı hı.
Maçların sonuçlarına direkt geçelim.
Aynen geçelim.
Tamamdır. Tarsus İdman Yurdu Karabük maçıyla başlayacağız. Tarsus ilginç bir maç oldu aslında. İlk yarı sıfır sıfır, ikinci yarıda gelen dört golle dört sıfır kazandı. Alperen'in penaltıdan attığı iki gol var. Ee, zaten çok konuşulacak bir maç değil. Yorumun ne olur?
Tarsus İdman Yurdu'nu tebrik ediyoruz.
Yani.
Gollerin geç gelmesi zaten büyük bir fiyasko aslında Karabük karşısında. Çünkü neden? Karabük bu takımın şey bu ligin en zayıf takımı.
Açık ara.
Açık ara hem de. Üçüncü lige koysan düşmeye oynar yine. Düşmeme oynar daha doğrusu.
Bu kadroyla düşer.
Kesinlikle öyle. O yüzden <clears throat> gollerin biraz geç gelmesi bizi şaşırttı. İki gol Alperen'den, iki gol Suat Kaya'dan geldi.
Evet.
Ben tekrardan Tarsus'u tebrik ediyorum. Önümüzdeki sezonda ben Tarsus İdman Yurdu'ndan artık bir e, başarılı kadro, iyi bir yapılanma bekliyorum. Ama Ergün Pembe önderliğinde istiyorum bunu.
Zaten olacak inşallah. Zaten olacak gibi duruyor inşallah. Bakalım.
Olacak ama şu noktası da çok önemli. Ergün Pembe ile yolların ayrılmaması gerekiyor. Ergün Hoca kesinlikle kalmalı takımda.
Bakalım, ben de onu çok merak ediyorum. Sakaryaspor Pendikspor maçına geçelim.
Geçelim.
Tarsus'a da selamlarımızı gönderelim bu arada.
Evet, Mersin'e selamlarımızı iletiyoruz.
Sakaryaspor çok daha üstün oynadı maçın genelinde. Daha iyi oynadı ama son dakikada maçı kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kaldı.
Hı hı.
Pendikspor Göksu'yla bir penaltı yakaladı.
Oğuz diziyle çıkardı.
Aynen e, Sakaryaspor penaltı yaptırmaktan bıkmadı. Oğuz penaltı kurma, kurtarmaktan bıkmadı. Hani öyle ilginç bir durum var.
Hı hı.
Bu sene Oğuz'un kurtardığı beşinci penaltı olması lazım.
Aynen.
Bir de çok ilginç bir durum var. Dakika seksen sekiz devrimle Çağrı'yı oyuna aldı Serdar Bozkurt.
Çağrı giriyor. Ne yapmaya çalışıyor?
Dakika seksen sekizde devrimi Çağrı'yı boş ver. Tüm Sakarya halkı sahaya girse maça, maç gene sıfır sıfır biter.
Hı hı.
O dakikada oyuncu değiştireceğine Serdar Bozkurt Hoca hiç oyuncu değiştirmesin daha iyi.
Aynen.
Sakarya çok daha iyi oynadığı maçı gene kazanamadı. Bir de Sakaryaspor'un bu kendi evindeki kötü e, aldığı skorlar Sakarya'yı bu sene çok yaktı. Bu maçta da yakmaya devam etti. Yorumun ne olur?
Vallahi Sakaryaspor'da tek bir tane olumsuz nokta var. Serdar Bozkurt hoca.
Tek o mu?
Yani vallahi ben yönetime yine elinden geleni yaptığını düşünüyorum bu sezon için özellikle.
Yönetimde de büyük sıkıntı var.
Tamam belki paralar da ödenmiyor falan diyorlar ama yani paralar ödenmese bence e, diğer takımlarda çıkan krizler gibi bu takımda da çok fazla krizler gördük.
Sadece şu an Sakarya'da maç başı galibiyet paraları ödeniyor, o kadar.
Tamam. Ya bilmiyorum vallahi.
Peşinatların falan hiçbiri ödenmedi.
Vallahi öyle söyleniyor da ben sana şunu soracağım.
Ödenmiyor.
Mesela ödenmeyen takımlarda nasıl krizler çıktığını görüyoruz. Burada hiçbir tane kriz çıkmıyor böyle oyunculardan.
Vallahi ben demek ki oyuncularda da bir gariplik var. Oyuncularda bu hani nasıl desem sana, oyuncuların da çok başarılı olmak umrunda değil demek ki.
Bilmiyorum vallahi.
Garip bir durum var.
Yani Sakaryaspor'da çok ciddi problemler var. Ee, ben yine söylüyorum, sezon sonunda iyi bir yönetimin bu takımın başına gelmesi lazım ki başta Uğur Akkuş zaten. Yani bu ismin ne yapıp edip e, yani kongre olacak ama kesinlikle bu ismin başkan seçilmesi lazım.
Kesin kongre olacak Sakarya'da.
Eğer başka bir isim seçilirse ben çok fazla umutlu değilim.
Sıkıntı. Vallahi Sakaryaspor'a boş beleş bir başkan gelmemeli. Paralı başkan gelmesi gerekiyor.
Aynen.
Parasız hani beş parasız isimler başkan olmuyor. Ha, bu her kulüp için geçerli.
Aynen.
Sakarya için değil.
Ya tabii ki.
Ee, Eyüpspor'un geçen seneki halini hatırla. Eyüpspor Murat Özkaya'dan önceki halini. Murat Özkaya'nın geçen sene ilk yılıydı.
Hı hı.
Sezon başında sıradan bir kadro kuruldu. Devre arasında iyi oyuncular geldi. Bu sene başında da deve dişi gibi oyuncular geldi.
Aynen.
Para olmasa gelir miydi bu oyuncular, alabilir miydin?
Gelmezdi. Alamazdı.
Zamanında bu adamların parasını vermeseydin peki bu takım böyle olur muydu Eyüp için diyorum.
Olmazdı.
Sakarya'nın başına da iyi bir başkan, paralı ve paraları zamanında yatıran biri gelmeli.
Hı hı.
Taraftar var, on numara stat var ama Sakaryaspor yıllardır ikinci ligde.
Aynen.
Sakarya'nın yeri Süper Lig.
Hı hı.
Pendik'le alakalı da bir şey söyleyeceğim. Geçen hani ben Özgür İleri'yi kapak fotoğrafı falan yaptı demiş.
Evet, onunla ilgili açıklama yaptılar. Değinin demişlerdi.
Bir he, tamam, ben o konudan dolayı özür diliyorum eğer bir hatam varsa.
O bir şeymiş, uygulama içinmiş.
Ee, onu söyleyeyim.
Yok, hatan var zaten. Sen dedin ya sanki oyuncuları böyle.
Ama ben yine de sana bir şey söyleyeceğim. Pendikspor'daki rahatlığı da anlamıyorum. Pendikspor'un İstanbul'daki tüm semtlerdeki rakipleri Süper Lig'e, bir üst liglere çıkıyor.
Tabii o ayrı bir şey zaten.
Pendikspor yirmi yıldır ikinci ligde.
Aynen.
Ben Pendikspor'daki rahatlığı da çözemiyorum. Açıkçası Sakaryaspor daha çok hak ettiği maçı bence. Son dakika neredeyse kaybediyordu.
Hı hı.
Oğuz'un sayesinde en azından puansız ayrılmadılar.
Aynen.
Pendik Spor'da da yönetimin büyük hatası var hoca seçimlerinde.
Doğru.
Onlarda da oy aktı. Bir de bazı noktalar boş bırakıldı transferde. O yüzden bu sezon hedeften çok çabuk koptular.
Bence de.
Sakaryaspor'da playoff'a belki kalacak diye söylüyoruz ama işin rengi değişebilir. Ee, bir de playoff'a kalırsa da zaten bu takımın şansı bana göre yok bu hocayla.
Ben zaten kırmızı gruptan playoff'tan hiçbir takımın çıkma şansını görmüyorum.
Ben de görmüyorum.
Playoff şampiyonu yüzde yüz beyaz gruptan olacak bence. Bu benim kendi görüşüm.
Valla ben de öyle görüyorum. Bizim görüşümüz o yönde yani. Çok ümit vermiyor takımlar.
Bakalım ne olacak.
Ee, Göksu'nun kaçırdığı penaltıda da Oğuz'un ne kadar iyi refleks olduğunu gördük. Kendisine göre soluna yattı.
Aynen.
Sağ ayağının diziyle topu çıkardı.
Çıkardı.
Yani daha doğrusu sol diziyle çıkardı ama sağına gelen doğru topu çıkarmış oldu.
Aynen.
Reflekslerin ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Zaten bu ligin en iyi kalecilerinden birisi Oğuz Çalışkan.
Bodrumspor Kırşehir Belediyespor maçına geçelim. İlginç bir maç oldu. Kırşehir dakika otuz altıda on kişi kaldı. Maçın ilk yarısında ve tam uzatmalarla beraber altmış dakikayı on kişi oynadılar.
Aynen öyle. Hı hı.
Ayrıca maçın ilk yarısında üstün oyundan çıkmak zorunda kaldı.
Bir sakatlığı var onda.
Buna rağmen Kırşehir Abdülkadir'in karambolde attığı golle bir sıfır kazanıp bu haftanın açık ara en karlı takımı oldu ve dördüncü sıraya yükseldi Kırşehir Belediyespor. Tüm rakiplerinin puan kaybettiği haftada on kişi kaldıkları maçta ilaç gibi bir galibiyet aldılar. Son beş hafta on üç puan yaptılar. Ercüment Hoca'yı özellikle tebrik ediyorum.
Tam gidecek mi derken takımı şaha kaldırdı.
Evet. Resmen e, e, nasıl desem sana böyle tam ölüm döşeğinde gibiydi Kırşehir Belediyespor.
Tebrik ediyorum.
Bir anda hayata döndüler.
Şarampole yuvarlanan araba gibi tam giderken direksiyonu bir kıvırdı. Kırşehir bir anda seri galibiyetlerle playoff'un içine girdi.
Aynen öyle. Bodrum'da da Ozan Sol'un yokluğu çok arandı bu maçta.
Aynen.
Bir de ben şunu anlamıyorum Bodrumspor'da. Burak Çolak bu kadar oyuna geç girmez.
Süleyman Güneş de yetmiş dörtte girdi Bodrum'da.
Hadi Süleyman'ın son dönemde biraz sıkıntısı vardı ya, sakatlık falan hazır değil diye.
Hı hı.
Burak Çolak'ı geçen sene Etimesgut'tan biliyoruz. Çok iyi maçları vardı. Hatta kötü Etimesgut'u sırtlıyordu tek başına.
Aynen.
Bu iyi kadroda Burak oynar yani yanındaki iyi oyuncularla.
Hı hı.
Bodrum playoff'u sıkıntıya sokmaya devam ediyor. Yorumun ne olur?
Hı hı. Kesinlikle playoff'u e, sıkıntıya sokmaya devam ediyor. E, bir de Ozan Sol'un oynamayacağı maçtan önce açıklama yapılmamıştı.
Açıklama yapılmadı hiç.
Biz onu konuşmadık.
Yapılmadı.
O yüzden e, bununla ilgili de aslında böyle bilgiler verilirse önemli, iyi olur.
Cezalı da değildi, onu söyleyeyim.
Aynen cezalı değildi.
Heh.
E, bu etkiledi. Bir de Süleyman Güneş'in zaten yedek olması. Dakika yetmiş dörtte girdi oyuna. Bayağı etkiledi Bodrumspor'u. Kırşehir için altın değerinde bir üç puan oldu. Hem direkt rakibini mağlup etti hem de elli dört dakika hatta elli sekiz dakika neredeyse e, on kişi oynayan bir takım olarak kazandı bu maçı.
Evet.
Çok değerli bir üç puan oldu.
Bir de altından da öte oldu çünkü tüm rakipleri takıldı.
Aynen. Bir de sen direkt rakibini mağlup ettin.
Hepsi.
O yüzden çok anlamlı bir üç puan oldu.
Aynen öyle.
Haftaya da zaten biliyorsun Kırşehir Sivas Belediye deplasmanına gidecek.
Evet, yine deplasmandalar.
Çok kritik bir maç.
Perşembe, şey çarşamba.
Ee, onu zaten o zaman konuşacağız yeni haftasına. Ben Kırşehir'i tekrardan tebrik ediyorum.
Hem Bodrum'a hem de Kırşehir'e de selamlarımızı gönderelim buradan.
Evet, selamlarımızı iletiyoruz.
Bir diğer mücadeleye geçelim. Lider Eyüpspor kendi evinde Turgutluspor'u her iki devrede bulduğu birer golle iki sıfır mağlup edip artık şampiyon
Hı hı.
Hı hı.
diyoruz Eyüpspor için. Haftaya da N'yi ekleyeceğiz yanına.
Aynen.
Şampiyon diyeceğiz. Serdar ve Kemal'in golleriyle, iki tecrübeli oyuncusunun golleriyle Eyüpspor net bir galibiyet aldı. Zaten maçın tek hakimi Eyüpspor'du.
Aynen.
Turgutluspor zaten son haftalarda çok kötü bir performans sergiliyordu. Eyüpspor net favori olduğu maçı kazanmayı başardı.
Hı hı.
Maçtan sonra Eyüpspor şampiyonluk kutlamalarının küçük bir fragmanını yaptı.
Aynen.
Oyuncular, başkan, hoca, taraftarlar bir araya geldiler. Beraber bir yürüyüş yaptılar.
Statta da bayağı bir tezahüratlar yapıldı.
Aynen. E, haftaya zaten Eyüpspor Etimesgut Ankara'da yenerse başkentte şampiyonluğunu ilan edecek.
Hı hı.
altı maç kala bu işi bitirecekler. Neler söyleyeceksin? Eyüpspor çok ağır bu sene ligin favorisiydi.
Hı hı.
Kadrosunun hakkını da vererek şampiyon oldu artık. Yorumun ne olur?
Aynen. Öncelikle Eyüpspor'u tebrik ediyorum.
Aynen.
Şampiyonluğu da hayırlı olsun diyorum artık.
Tabii.
Zaten birinci haftadan itibaren Eyüpspor'un şampiyon olacağını söyledik. Özellikle Vanspor taraftarları ve diğer takım taraftarları bize sürekli tepki gösterdiler. Siz şampiyonu daha hemen işte altıncı haftadan beşinci haftadan ilan ettiniz diye. E şu anda geldiğimiz noktada ne kadar haklı çıktığımızı hepsi görmüş oldu.
Hatta ligin ilk yarısının son haftası. Eyüpspor, Vanspor deplasmanda iki sıfır yendiği maçtan sonra ben burada dedim ki bu iş bitti, hayırlı olsun.
Aynen.
Tebrik ettim. Önümüzdeki senenin planlamasını yapmalı dedim Eyüpspor.
Hı hı.
Vanspor, özellikle Van cephesinden bize bayağı bir ağır yorumlar geldi. Hatta her yerde sizinle dalga geçildiğine dair diye ama sonuç meydanda.
Hı hı. Şu an bence şu an sonuç meydanda, eğer bizde o zaman dalga geçiyorlarsa şu anda da hani bir insan böyle nasıl diyeyim samimi ise tebrik etmesi lazım.
Bir de şu noktayı da söyleyeceğim. Bazı yorumlar görüyorum. Maçlar seyirciyle oynansaydı Eyüpspor şampiyon olamazdı diye, alakası yok.
Alakası yok.
Eyüpspor gene şampiyon olurdu. Bunu şöyle bir örnek vereyim. Geçen sene Sakaryaspor'la Vanspor kırmızı gruptaydılar. Maçlar on beş Mart'a kadar seyircili oynandı.
Aynen. Neredelerdi?
Vanspor kaçıncı sıradaydı? Sakaryaspor da ilk beşin içindeydi ama birinci değildi.
Aynen.
Seyirciyle falan bunun alakası yok. E, seyirciyse o zaman Eyüpspor'un da taraftarları var. Eyüp her maçını full oynuyor içeride.
Aynen.
Onunla bir ilgisi yok.
Ya Eyüp'ün kadrosu bu ligin çok çok üzerinde.
Kadro bu. Ee, beyaz grup da taraftarla oynansaydı Manisa gene şampiyon olurdu. Bu iş kadroya bakıyor.
Kesinlikle. Biz Eyüpspor için sezon başında şunu söyledik Sakaryaspor'la beraber. Bu takımın kadroları iki takımın çok iyi kadrolar ama Eyüp'ün kadrosu da Sakarya'nın bir tık değil iki tık önünde demiştik.
Bir de Eyüpspor daha iyi yönetiliyor.
Aynen.
Sakaryaspor'da peşinatları alamadı daha futbolcular.
Hı hı.
Eyüpspor'da oyuncuların hepsine son model araba verilecek.
Aynen.
Şampiyonluk primi olarak.
Öyle deniliyor da doğru mu yanlış mı bilemeyiz bunu.
Ya doğru yani, onu zaten göreceğiz.
Aha. Aynen.
Arada çok büyük fark var. Alt liglerde maddi güç çok önemli. Vanspor Sakarya'dan İstanbul'a gelirken e, otobüs parasını bulmak için bile hani neredeyse sponsorluk arar durumda.
Evet. Sponsorla yaptı zaten aynen.
Eyüpspor ise istediği gibi bir kadro kurup çok rahat bir şekilde şampiyon oldu artık. Eyüp Sultan'ı tebrik ediyoruz.
Kesinlikle. Selamlarımızı da iletiyoruz.
Eyüp Sultan'a selamlarımızı gönderiyoruz. İnşallah seneye birinci Lig'de konuşacağız Eyüpspor'u.
Aynen.
T F F birinci Lig'de. Sezon sonu da bir şampiyon Eyüpspor programı yapacağız zaten.
Kesinlikle.
Yazın işte, o da Haziran en kötü olacak.
Mayıs ayında falan yani Haziran gibi falan. Aynen.
Neler söylersin Eyüpspor için?
Şimdi Eyüpspor kazandı. Tekrardan tebrik ediyoruz. Bunu zaten hep söyledik. Bu takım bu maçta da favori. Sezonda da şampiyon olacak demiştik.
Aynen öyle.
Biraz Turgutlu Spor'a değinmek istiyorum. Zaten Eyüpspor'la ilgili çok fazla konuşuyoruz. Geçen hafta, daha doğrusu bu hafta başkanla görüşmüştük telefonda, e, Taner Bey'le.
Taner Bey'le aynen.
E, takımın gidişatıyla ilgili, planlamasıyla ilgili Sezer Özmen'i sordum ben özellikle neden gönderildi diye. Onunla ilgili de açıklamalar yaptı.
Aynen.
Başkan şunu söyledi. Takımda biz bir e, sistem oluşturmak istiyoruz dedi.
Atalanta.
Taktik oluşturmak istiyoruz. Atalanta'nın sistemi üç beş iki. Bu sisteme göre Sezer Özmen bize uymuyor dedi. E, nedenini daha sormadan zaten ben onu söyledim. Ağır kaldığı için mi dedi. Evet dedi. Ağır kalıyor dedi. O yüzden hani bizim sistemimiz uymadığı için yolları ayırdık dedi.
Aynen.
Bu sezon için hani Turgutlu Spor'un işte üç milyon T L'lik bir e, takıma katkı verdiğini söyledi. Yani maliyet anlamında. E, mesela Eyüpspor neredeyse otuz milyon T L'ye yakın. Turgutluspor biraz az parayla bu işe başladı. Az da biraz başarmaya çalıştılar. Bence gidişatları da kötü değil. Çünkü sonuçta bu takım lige yeni çıktı.
Tabii.
Bu yeni çıkan takıma göre gayet iyi gidiyorlar. E, Turgutlu Spor'un önümüzdeki sezonda bu sezondan da dersler alıp çok iyi bir yapılanma yapması lazım. Tabii bu parayı da biraz arttırması lazım. Az kalıyor.
Ligi tanıdılar çünkü.
Aynen.
Ligdeki oyuncu profillerini gördüler. Oyuncuları tanıdılar. Ona göre umarız Turgutluspor güzel bir kadro yapar. Çünkü Turgutlu güzel bir yer. Oyuncuları da cezbedecek bir yer. Hani oyuncuları rahat getirebileceğim bir yer.
Aynen öyle.
İnşallah seneye güzel bir planlama yaparlar. Eyüpspor'da inşallah seneye T F F birinci Lig'de iyi bir planlama yapar.
İnşallah yaparlar.
Tuzla Spor'un düştüğü hataya düşmez.
İnşallah düşmezler. Ee, bir de buradan başkana selamlarımızı iletiyoruz. Geçen hafta hani bir konuşma yaptım ya ben. Orada hani yanlış anlama olmasın. Orada espri babında kişilere değil normal.
Aynen.
Mesela orada hani kestaneci değil de bardakçı olsaydı ben derdim ki bardağı kırarlardı derdim. Hani bu biraz bizim espri anlayışımız olduğu için burada kesinlikle şahıslara bir şey söylememiz söz konusu olamaz hiçbir şekilde. Böyle bir terbiyesizlik hiçbir zaman yapmadık, yapmayız da. Hani başkan yanlış anlamasın.
Aynen öyle.
Zaten kendisiyle de iyi bir şekilde konuştuk.
Evet.
Takımla ilgili bilgiler verdi bize. Ee, bundan sonra da zaten Turgutlu Spor'la ilgili gelişmeler olduğu zaman da veya sezon başı sonu olduğu zaman da başkandan çok fazla bilgiler alıp programlarda bunları zaten anlatacağız.
Aynen öyle. Kırklarelispor Serik Belediyespor maçına geçelim. Kırklarelispor bu maçta Murat Yılmaz'ı çok aradı. Öncelikle onu söyleyeceğim.
Aynen.
Çünkü çok getirdiler topu rakip kaleye ama bir türlü o topu içeriye yuvarlayamadılar.
Ersel'i de aradı. Hı hı.
Dakika seksende yetmiş dokuzda on kişi kaldılar. Son on dakikayı eksik oynadılar ve kendi evlerinde seriye iki puan bırakarak Serik karşısında açıkçası playoff yarışında ağır bir yara aldılar. Maç başladığı gibi sessiz sıfır sıfır bitti. Serik Belediyespor kalan haftalar, hani artık yedi hafta kaldı. Serik'in playoff şansı yok ama mücadelesine devam ediyor.
Kırklareli ise bu maçta kaybettiği puandan dolayı önümüzdeki haftalarda bunu telafi etmek durumuna geçti. Yorumun ne olur sıfır sıfırlık maç için?
Vallahi Kırklarelispor bu maçtan kayıpla ayrılan taraf oldu.
Tabii.
Her ne olursa olsun kazanması gerekiyordu. Ersel de beş hafta yokmuş biliyorsun.
Maalesef.
Tekrardan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Onun da yokluğunu aradılar.
O zaman Ersel sezon sonuna kadar yok. Kırklareli playoff'a kalırsa o zaman oynar.
Son iki maçta yetişiyor işte.
Ama şöyle, lig sekiz Mayıs'ta bitiyor ya.
altı.
O yüzden.
Ha doğru, bir haftada iki maç var aynen doğru. Ee, aynen bir sıkıntı olabilir, doğru diyorsun. Belki son bir maç belki ama en kötü playoff'a yetişecek gibi duruyor. Kırklarelispor için büyük bir kayıp oldu. Bir de haftalardır kazanan bir takım gelip hani biraz da böyle hedefsiz kalan takıma puan kaybetmesi ciddi bir kayıp oldu.
Tabii.
Çünkü bu hafta işte Kırşehir çok önemli bir galibiyet aldı.
Aynen öyle.
Bodrum, Etimesgut puan kaybetti. Sakarya Van puan kaybetti. Kırklarelispor elli dört puanda kaldı. Yani elli üçte elli dört yaptı daha doğrusu. Kazansaydı büyük bir avantaj olacaktı.
Evet.
E, çünkü haftaya çok kritik maçlar olacak. O yüzden bu maçtan puan kaybı, yani şöyle kritik bir maç. Karabük maçı var belki ama Kırklarelispor Karabük'ü puan kaybetti.
İlk yarıda sıfır sıfır.
O açıdan söylüyorum. sıfır sıfır kaldı. Her şey olabiliyor futbolda.
Tabii canım.
Ee, Serik Belediyespor'da zaten sezonu bu şekilde tamamlayacak. Onların da yeni başkanı Ali Cansun muydu?
Yeni başkan seçildi aynen.
Ali Cansun'u değil mi?
İsmini hatırlamıyorum.
İsmini hatırlayamadım tam da, yanlış telaffuz yapmayayım.
Yanlış bir şey demeyelim.
Ee, hayırlı olmasını diliyoruz.
Aynen.
İnşallah Serik Belediyespor'da önümüzdeki sezonda iyi bir yapılanma yapar.
İnşallah. Serik bu sene iyi başlamıştı ama ardından maddi problemler bel- bellerini büktü.
Aynen.
bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor Etimesgut Belediyespor maçına geçelim. Konya maçın ikinci yarısında bulduğu golle bir sıfır kazanarak Etimesgut'un mükemmel serisine son verdi. Konya artık ligde kaldı. İş komple bitti.
Ya zaten kalmıştı, hep söylüyorduk bunu.
Yani kalacaktı da bu galibiyetle üstüne bir hani tam harç attılar, hani öyle düşün.
Aynen. <laughs>
İşi komple bitirdiler. Etimesgut ise aldığı bu mağlubiyetle ağır bir yara aldı. Haftaya da Eyüp'le oynayacaklar. Açıkçası bu mağlubiyet onları bir sıkıntıya sokabilir. Yorumun ne olur?
Valla Konyaspor'u tebrik ediyorum ben. Ben Konyaspor'un zaten hiçbir zaman düşmeye oynayacağını, yani daha doğrusu sıkıntı yaşayacağını düşünmediğimi söylüyordum.
Evet. Seddar'dan gram katkı alamamalarına rağmen bu yıl.
Aynen öyle. Ee, bu maçtan gol bir maç bekliyordum ama tam tersi çok sıkıntılı bir maç oldu. Kısır bir maç oldu. bir sıfır bitti.
Evet.
Etimesgut'un da serisi sonlandı. Kazansaydı büyük bir avantaj olacaktı. Çünkü rakiplerinden neredeyse hepsi puan kaybetti. Bir Kırşehir kazandı. O yüzden ciddi bir puan kaybı ki haftaya da çok kritik bir maçları var. Eyüp maçı. Güç dengesi anlamında bunu söylüyorum.
Aynen.
Bakalım nasıl bir maç olacak haftaya. Onu zaten ayrı konuşacağız. Bu maçta ciddi anlamda kazansı çıkan taraf Konyaspor oldu. Etimesgut'ta büyük bir kayıp yaşadı.
Kesinlikle. Karacabey Belediyespor Mamak Futbol Kulübü maçına geçelim.
Geçmeye de gerek yok.
Her iki devrede bulduğu toplam dört golle Karacabey çok rahat bir galibiyet aldı.
Çok
Mamak zaten gitti.
Aynen. Gitti. Karacabey'i tebrik ediyorum. Karacabey'in yapması gereken önümüzdeki sezonda iyi bir yapılanmayla iyi bir kadro kurup iddialı olması.
İnşallah. Onlar da bu sene ligi tarttı.
Aynen onlar da tattı. Şu andaki durumları başarısızlık değil, başarı bence. Mamak Futbol Kulübü de düşen takım oldu zaten. Şu anda yirmi sekiz gol attı, doksan bir gol yiyen bir takım var.
Aynen öyle. Halı sahada bu kadar gol yenmez.
Aynen. Dün maçı izleseydi zaten izleyiciler gibi çoğu izlemiştir belki.
Yani adam defanstan topu uzaklaştırıyor. Vuruyor, top geri geliyor.
Öyle.
Topu nasıl vuruyor anlamadım yani. Bu kadar hani amatör bir takım ve bu takımı üçüncü lige koy düşmeye oynar, düşer yani.
An- Yok, üçüncü ligde cidden çok sağlam takımlar var.
Aynen.
Mamak orada düşer. Aynen öyle. Ee, Kastamonuspor Sivas Belediyespor maçına geçelim.
Geçelim.
Maç aynı e, Kırklareli Serik maçı gibi başladığı gibi sessiz bir şekilde sona erdi sıfır sıfırla.
Aynen.
Kastamonu için aldığı bir puan aslında önemliydi fakat Elazığ'ın kazanması Kastamonu tarafını biraz gerdi. Onu söyleyeyim. Onu Elazığ maçında özellikle konuşacağız zaten.
Ben Kastamonu'dan galibiyet bekliyordum ama kazanamadılar.
Ben yenilmeyeceğini düşünüyordum.
Evet.
Berabere bitti. Yorumun ne olur sonuç için?
Vallahi Kastamonu için tabii ki kayıp oldu. Elazığ evet maçını kazandı ama ben Kastamonu'nun sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Ben yine düşen takımların Elazığ, Mamak, Karabük olduğunu düşünüyorum. Kastamonu ligde kalacak.
Zaten Kastamonu'nun haftaya Konya ile içeride bir maçı var. O maç çok kritik ve önemli.
Aynen. <laughs> Ama ben ne olursa olsun Kastamonu'nun kalacağını düşünüyorum.
Bakalım.
Bakalım nasıl olacak. Sivas Belediyespor'da her zamanki gidişatını bu sezonda tamamlamış olacak.
Aynen, ne iniyor ne çıkıyor Sivas.
Aynen.
Bir diğer mücadeleye geçelim. Pazarspor Elazığ Spor maçı.
Aynen.
Pazar iki kere öne geçti. bir sıfır iken bir bir oldu. bir bir olduktan sonra yeniden iki bir öne geçtiler. Fakat Elazığ Spor uzatmalarda attığı iki golle maçı üç iki kazanmayı bildi. Dün e,
İzzet Topatar son dakikada topu tam attı ağlara.
aynen öyle. E, şimdi dün maçtan sonra bir sayfadaydı ama o yorumu silmiş. Enes Ege Aygün'ün bir yorumu vardı bir yerde.
Açıklaması mı?
Aynen.
Açıklaması mı yoksa bir sosyal medyada yazdığı yorum mu?
Yok, Instagram'dan yorum yapmış kendi hesabından.
Ha.
Mavi tikli hesabından, kendi hesabından. Elazığ bu maçı resmen satın aldı anlamına geliyor yaptığı yorum. Fakat sabah o sayfaya girdim. Enes Ege Aygün o yazdığı yorumu silmiş.
Silmiş mi yoksa çok fazla yorum geldi diye sen görmedin mi?
Yok şöyle, orada on dokuz yorum var normal.
Hı hı.
Fakat Enes Ege Aygün'ün kendi attığı yoruma tam otuz sekiz yorum gelmişti dün.
Sayfa hangisi? Sayfayı da söyleyelim, izleyiciler baksın.
Alt Ligler Official.
Ha tamam.
Ee, Elazığ Spor'un soyunma odasından sevinç şeyi var. Selfie yapmış bir oyuncu böyle önde.
Hı hı.
Diğerleri arkada hani böyle. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim ben. Elazığ Spor'un şike yapacak parası olsa devre arasında bu takımın, zaten Elazığ'ın ligin ilk yarısında kadrosu belli değil mi? Onur Alsu vardı iyi oyuncu. Ömer Yıldız, Cengiz Han'ı beğeniyoruz. Kadir Bekmezci ile Yiğitcan son demlerinde ellerinden geleni yapıyorlar ama Elazığ'da zaten malzeme belli.
Aynen.
on sekiz yaşındaki oyuncularla oynuyorlar. Bazı oyuncular Bal Ligi'nde falan hani oynayacak oyuncular neredeyse.
Çok kötü kadro var aynen.
Heh. Elazığ'ın şike yapacak durumu vardı da niye devre arasında transfer tahtasını açmadı derim ben o zaman.
Bayağı neden bu maçı bekledi?
Tabii.
Bu maça kadar değil mi?
Başka maç mı yoktu? Elazığ, Elazığ Karabük'ü bile yenemedi ya kendi evinde.
Aynen.
Madem şike yapacaktı Elazığ Spor da, insanlara iftira atmak bu kadar kolay olmamalı.
Aynen.
Öncelikle onu söyleyeyim. Ha, Elazığ bu maçı aldı, ben hala düşecek diyorum. Bakalım belki biz yanılırız.
Bir de şöyle bir durum var. Kastamonu kazansaydı bunları söylemeyeceklerdi.
Aynen öyle. Kastamonu da Sakarya ile Van'ı yendi deplasmanda.
Aynen.
Kastamonu'nun kadrosu çok zayıf. O zaman Enes Ege Aygün'e şunu deseler ne olacak? Kastamonu'dan bu maçlarda bir şeyler yaptı. İnsanlar Bazı zorlukları bilmeden bazı konular hakkında yorum yapmamaları lazım.
Aynen. Kesinlikle.
Öncelikle onu söyleyeyim. <laughs> Enes Ege Aygün'ün futbol bilgisine, futbolu ne kadar biliyor, futbolcuları ne kadar tanıyor. Ben öncelikle bir onu söyleyeyim. Yazdığı yorumu da niye siliyor o zaman onu da söyleyeyim.
Madem söylüyorsun niye arkasında durmuyorsun?
Arkasında duracaksın o zaman, aynen öyle.
Aynen.
Ee, Elazığspor bu maç almasına rağmen ben zaten gidecek diyorum.
Aynen.
O ayrı. Fakat
Taraftar bile zaten dün bize yazdı ki videomuzun altına. Furkan Bey lütfen programda söyleyin. Bazı taraftarlarımız şimdi gaza gelecek, ligde kalacağız diyecekler ama biz yine düşeceğiz diyorlar.
aynen.
Bak taraftar bile zaten söylüyor bunu.
Ben sadece şuna kızıyorum. İnsanlara gereksiz yere iftira atılmasın. Ya Pazarspor zaten kontağı kapattı ya.
Aynen.
Cafer Aydın gittiğinden beri Pazarspor'un rahat aldığı bir maç var mı?
Yo, aldığım maç var mı dersen bile neredeyse söylemiyoruz.
Neredeyse zor.
Aynen.
Cafer Aydın gittiğinden beri Pazarspor nasıl durumda biliyor musun? Bizim Selimiye'ye gittiğimiz bir halı saha takımı var. Onun gibi. Elek gibiler resmen hani.
Aynen.
Kontağı kapatmış durumdalar. Kimse Elazığ'a e, hiç şey yapmasın bu maç için, onu söyleyeyim. Elazığspor'un zaten öyle bir durumu olsa e, takım şey zaten Selçuk Öztürk'ün de bu takımı ligde tutmak gibi bir amacı yok.
Ben öyle gülmem geliyor benim ya böyle şeylere.
Bu net yani.
Ya, ya Selçuk Öztürk'e
Selçuk Öztürk A gibi geçen bir koltuğa oturmuş resmi falan var. Elazığ Elazığ sporlu oyuncuların da zaten ligde kalmaya hani böyle çok inançları yok.
koltuğa on kişi oturur, o kadar büyük.
Geçen bir yemek vardı gördün.
Taze.
Cenaze evi mi yoksa e, normal e, moral yemeği gibi mi? Hani takımın zaten durumu moral olarak bitik.
Ya biz de öyle dedik. Geçen hafta işte e, antrenör vefat etti.
Ya maçı aldılar hani ama baktığında kimse kimseye bu kadar kolay iftira atmasın. Kastamonu da Van'ı yendi, Sakarya'yı yendi gidip ikisini deplasmanda. Eyüp'ü de çok zorladı Kastamonu'daki maçta.
Ona bakarsak Karacabey'de Eyüp'ü yendi ilk devrede deplasmanda.
Tabii. Hatta sana şöyle bir maç söyleyeyim. Kastamonu Bodrum'a kendi evinde bir sıfır yenildi. Bodrum'un herkese üç dört beş altı yedi attığı dönemde.
Aynen.
Ve son dakikada kendi kalesine attı Kastamonu golü. Kimse kimseye ucuz iftiralarda bulunmasın. Benim tek söyleyeceğim bu. Sen ne söylersin?
Kesinlikle öyle. Şimdi mesela Kastamonu kazansaydı maçını, Elazığ'da yine aynı şekilde kazansaydı Kastamonu tarafı hiçbir şekilde açıklama yapmayacaktı.
Bir de Enes Ege Aygün'ün o yaptığı yorumun altına Elazığlılar bayağı ağır yorumlar yazmıştı.
Çok haklılar. Haklılar. Küfür olmadığı sürece haklılar ama hani yok yok.
Hani küfürsüz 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 yorumlar vardı.
Yok normal diyorum zaten, hani küfür olması haksız ama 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 öyle bir şey oluyor ki bazen ya burada taraftar küfür etse bile aslında bazen insanlar çileden çıkabiliyor yani ama tabii küfür her zaman yanlış, bunu söyleyelim.
Hı hı. Tabii küfür olmamalı. Kimseye küfür olmamalı. Tabii maalesef.
Ee, ben tekrardan Elazığspor'u tebrik ediyorum ama ben Elazığ'ın düşeceğini düşünüyorum ki taraftar bile kendisi bize yazdı diyorum ya. Furkan Bey söyleyin de bari bizim taraftarlar gaza gelmesin.
Aynen öyle. Havaya girmesin dediler.
Zaten düşecek bu takım. Kalma ihtimali yok diye. Ben de düşeceğini düşünüyorum. Tekrardan da Elazığ'ı ben tebrik ediyorum.
Ben sadece bu tür durumlara çok sinirleniyorum biliyorsun, böyle iftira tarzı şeylere. Hani ben sadece bunun için hani bunu söylemek istedim.
Hayır, rüzgar nereden esersen öyle yorum yapıyorlar. Kastamonu diyorum ya, kazansaydı bu yorum hayatta yapmayacaklardı.
Aynen öyle. Kesinlikle. Mesela Pazarspor bu maçı beş sıfır kazansaydı Enes Ege Aygün Pazar'ı tebrik edecek miydi?
Aynen.
Olaya oradan bakmak lazım. Son olarak da Vanspor Bayburt Özel İdare Spor maçını konuşacağız.
Kesinlikle.
Maçtan önce Vanspor'u favori görüyordum ben. Ama Bayburt yine klasik deplasmanlardaki iyi oyunlarından birini oynadı.
Aynen.
Vanspor bir sıfır öne geçti fakat İbrahim Alan'ın attığı golle Bayburt bir puan aldı. Ee, Vanspor Ali Sayın, Barış Gök'ün yokluğunu aradı.
Hı hı.
Ama ben yine de Van'ın playoff'a gireceğini düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Bayburt'ta inşallah bu, bu seneki kurduğu güzel, o ikinci yarıdaki yaptığı hamlelerin üstüne seneye iyi hamleler yaparsa iyi bir Bayburt izleyeceğiz. Bir de Bayburt'un iç sahadaki sıkıntıyı çözmesi lazım. Deplasmanda çok iyiler. İç sahada o kötü stat onları da etkiliyor. Kötü zemin.
Bence de. Aynen.
Oraya inşallah güzel bir olay yapılır çimlere falan. Yorumun ne olur bu bir birlik sonuç için?
Vallahi iki takım da bir puan aldı maçtan. Bayburt için bir kayıp değil. Van için belki biraz kayıp.
Doğru.
Playoff'a kalacaklarını düşünüyoruz ama şu anda bayağı bir takım çekişiyor oraya. İleriki haftalarda sıkıntı olabilir ki çarşamba günü biliyorsun Serik deplasmanına çıkıyorlar. Zor bir deplasman.
Ligin ilk yarısında on kişi kalan seriyi yenememişlerdi.
Aynen, yenememişlerdi. O yüzden bu maçta alınan bir puan kayıp oldu bence.
Doğru.
Ben iki takımı da tebrik ediyorum. Bayburt'la ilgili söylediğim konu doğru. Önümüzdeki sezonda iyi bir planlama yapmaları gerekiyor ve iddialı bir takım olmaları gerekiyor.
Vanspor'un da yeni bir stada ihtiyacı var. Başkan stada ihtiyacımız yok diyor ama takımları profesyonel liglerde mücadele etmeyen illerin bile statları modern stat.
Aynen, fazlasıyla var.
Vanspor'un stadı Van'a yakışmıyor, onu söyleyelim.
Kesinlikle.
Ki birçok siyasi Van'a geliyor. Kesinlikle orada o stat olayını söylemeleri gerekiyor.
Aynen.
Vanspor'un e, sıkıntısı şu. Maddi problemler Vanspor'u yakabilir.
Bakalım nasıl olacak. Onu seneye daha çok net göreceğiz.
Aynen öyle. Ki bu sene içinde diyorum onu.
Hı hı.
Playoff'tan önce falan bu maddi problemler gene bir sorun çıkarabilir.
Ya playoff'ta gene o biraz tolere edilir.
Bakalım ne olacak.
Zaten artık işin son noktası ya. Ama önemli olan önümüzdeki sezon, çünkü uzun bir maraton olacak.
Bakalım.
Sezon başında, yani önümüzdeki sezonun başında bu şeyi göreceğiz. Daha net yorumlar yapacağız.
Tüm maçları konuştuk. Ağzına sağlık sonuçlarını.
Teşekkür ediyorum ben de sana.
Kapatmadan önce neler söylersin?
Kazanan tüm takımları tebrik ediyoruz. otuz birinci haftada güzel bir hafta arası oldu.
Aynen.
Güzel maçlar oldu çekişmeli. Sürpriz sonuçlar da çok fazla oldu.
Kesinlikle.
İzleyen herkesten öncelikle abonelik, ardından beğeni ve yorumlarınızı da bekliyoruz. Ayrıca kanalımıza katıl butonumuz aktif. Tüm takım taraftarlarından katıl butonumuza katılmalarını rica ediyoruz. Son olarak da sosyal medya hesaplarımızdan başta Instagram, ardından Facebook ve Twitter'dan takip etmenizi bekliyoruz. Tekrardan kazanan tüm takımları tebrik ediyorum. Herkese de iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.
Ben de sana teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bizi izleyen herkese çok teşekkürler. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Sport sona erdi.